Cümleden selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Grup adına bir tanıtım yapabilir misiniz? Bu sanırım sınıfmış şu anki yemek yiyen büyüklerimiz.
Burada duayenler var. Bize düşmez. Buyur.
Sabri Bey.
Evet, kim oluyoruz mesela?
Ya en iyisi Ahmet yapar ya da Sabri yapar.
Aman gözüm, bizde hatiplik en güzel size yakışır, Yusuf Hoca'ya yakışır. Seyit Hoca idare eder.
Seyit Hocam,
Buyur Şükrü Hocam.
tanıtım faslını baş lider olarak size bıraktılar.
Estağfurullah.
Kim oluyoruz bu yemek toplantısını genelde her cuma görüyorum, denk geliyorum.
Hocam bu 1990 mezunu arkadaşlar.
Ünye İmam Hatip mezunu değil mi?
Ünye mezunu, evet.
Kaç yıldır bu sohbet faslını devam ettiriyorsunuz yemekli?
Sabri Başkan kaç yıldır?
Şenol 90'da mezun
7 yıldan beri hocam.
Evet, 7 yıldan beri devam ettiriyor diyorsunuz. Baştan şöyle bir kısa bir tanıtım alabilir miyiz? Yusuf Hocam.
Yusuf Okuyucu, Hacı Gazi Camii İmam Hatibi.
Evet.
Seyit Uygun, Kefeli Camii İmam Hatibi.
Evet.
Ahmet Çam, esnaf.
Evet.
Musa Güngör, emekli imam.
Hocam.
Süleyman Tez, esnaf.
Servet Sezgin.
Muharrem Son, milli boksör.
Sebahattin Yamak, EYT emeklisi.
EYT. Ha.
Hüseyin Odabaşı, Göbü Mahalle Camii İmamı.
Evet.
Sabri Temiz, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor.
Çok güzel.
Şenol Ateş, İstanbul esnaf.
Evet.
Hüseyin Öztürk, İstanbul.
Köksal Özdemir, EYT emeklisi.
EYT emeklisi diyorsunuz. Evet, yüzünüzdeki gülücükler, sohbetleriniz hiçbir zaman solmasın. Nice nice arkadaşlığınız daim olsun diyelim inşallah.
Muharrem geldiğini tanıttı mı?
Tanıttı. Boksörüm dedi, milli boksörüm dedi. <laughs> Evet, maşallah diyelim inşallah. Böyle güzel bir birlikteliği devam ettiren bir gruba denk geldik. Ünye İmam Hatip mezunlarıymış. Herkese nasip olsun diyelim inşallah.
İnşallah, inşallah hocam.
Evet, bir hocamız da geldi. Herhalde sanırım hepinizin dersine girmiş değil mi bu hocamız? Hocam adınız?
Aziz Gemici.
Hangi branşta ders öğretmeniydiniz?
Meslek dersi.
Meslekler. Döver miydiniz hocam bu öğrencilerinizi?
Yok, okşardık.
Okşardık diyorsunuz yani.
Gerçekten okşardı.
<laughs> Maşallah diyelim ya.
Şöyle okşardı şöyle.
<clears throat> Şefkat tokadı.
Kıyamıyordu bize. Vallahi kıyamıyordu.
Şefkat tokadı.
Aynen şefkat.
Ama buradan kaçmıyorsun ama.
Gerçekten. Yok kaçmıyor.
Bakın köşede çıkamıyor ki, çıkaşacak da.
Burada yeme var ya. Hocam senin dersinden kaçıyordum ben ya.
Şimdi dinleyin arkadaşlar.
Allah razı olsun senden.
Bakın siz buraya geliyorsunuz ya arkadaşlar. Birkaç şey.
Masana söyle.
Evet. Şu çayları alın da birkaç şey söyleyin.
Oğlum cumartesi akşam gidiyor muyuz ya?
Burada bir şey yapın. Mesela bir meseleyi konuşun, güzel bir şeyi halledin. Yani Allah için bir şey konuşun, bir şeyi vuzuha kavuşturun, nuraniyete kavuşturun. Bakın bugün Müslümanlar neye muhtaç biliyor musunuz? Bugün Müslüman paraya falan muhtaç değil. Bugün Müslüman tek bir şey, nura muhtaç, nura. Cenab-ı Hakk'ın nurani tecellisini anlamaya muhtaç. Arkadaşlar yaptığımız bütün şeyler alem malan 100 bin yüzlü sinemalı fotoğraflarla çekiliyormuş. Ve bunlar canlı olarak çekiliyor. Hele hasenatsa hayat veriliyor ya. Mesela ben konuştum Bismillah dedim ya, bunu samimi söyleyirsem bu kelime havada çoğalırken bu kelimelere Cenab-ı Hak hayat vermiş, manevi hayat. Ve o hayat da geçiyormuş öbür tarafa.